Bu da diyor ki prostat sıvısı abdesti bozar mı, bozmaz mı? Önden ve arkadan çıkan her şey abdesti bozar. Ancak bunun vakti belli değilse, devamlı geliyorsa, her an abdesti bozuyorsa, özür sahibi olma durumuna girmişse o zaman her vakitte abdest alır ve bu geldiği zaman o zaman namazına bir halel gelmez, zarar gelmez. O da şöyle olur. Bir insanın gözünden devamlı yaş akabilir, idrarını tutamayabilir, içindeki yeli tutamayabilir, ıntılakı batın diyoruz. Bunları elinde olmayarak kaçırabilir. Bu insan ya özür sahibidir ya değildir. Özür sahibi olabilmesi için bu marazdan hali içinde abdest alıp namaz kılabileceği bir zaman bulamaz özür sahibi olabilmesi için. Mesela öğlen namazını kıldı. Mütemadiyen arz ettiğim bu hadiseler zuhur ediyor. Gözden yaş akıyor durmadan veya işte idrar mahallinden bir şey akıyor, tenasül uzvundan bir şey akıyor. İsterse bu prostat mayi olsun, isterse idrar olsun. Öğlenle ikindi arasında bir abdest alıp farz namaz kılacak kadar vakit bulamıyor. Bu insan özür sahibi olur. Ondan sonra ne yapar? İsterse idrar gelsin, isterse prostat mayi gelsin ama hangi özürle mazur ise o özür devam etmesi lazım. Vakit girdiği zaman abdest alır, namaz kılar. Namazın içinde isterse gelsin, o namazını kılar. Vakit çıktığı zaman abdesti bozulur. Bir kavle göre ki müftabih budur. Ondan sonra ikinci vakitte yeniden bir abdest alar, alır, mesela akşamı kılar. O arada yine geldi, bir kere geldi. Sonra yine bir abdest alır, yatsıyı kılar. Yatsı vakti girdikten sonra isterse gelsin. Özürden çıkması için de yine bidayette girmesi için gerekli olan şey lazımdır. İki vakit arasında hiç gelmezse şayet, iki vakit arasında özür sahibi olmadan çıkar. Mesela öğlenle ikindi arasında bu hadise hangi özürle mazur olduysa, hadise gelmezse meydana, özür sahibi olmadan çıkar. Kütüb-ü fıkhiyeye bakılsa bunlar tafsilen yazılı. Deniliyor ki, tükürük bezinde salgılanan tükürük ve burundan gelen mukoz nasıl ki abdesti bozmuyor, o halde prostat da bir bezdir, prostat sıvısı da bunun bir tükürüğüdür.
Deniyor. Şimdi bu meseleye gelince bu mesele aklı bir mesele değildir. İnsanın vücudunda hakikaten üsare ifraz eden çeşitli bezler var. Gözde de olur bu, ağızda da tükürük bezleri olur, burunda da dediği gibi mukoza olur. Hakikaten o bez, burun bezleri de bir kısım mayi ifraz eder. Ama vazi şeriat diyor ki, burundan gelen af buyurun sümük abdesti bozmaz. Ağızdan gelen tükürük bozmaz. Gırtlaktan gelen balgam bozmaz. Ön ve arkadan gelen mayi bozar, koku bozar, her şey bozar diyor. Şeriat vazi öyle diyor. Bu şeydir, delil delili naklidir yani. Akli değil bu mesele. Aklisini meselenin kurcalarsak biz ancak vazı şeriatın söylediği istikamette bir kısım hikmetler buluruz. Niçin ön ve arkadan çıkan bozuyor da bunlar bozmuyor? Hikmetler buluruz bir kısım. Yoksa illet vazı şeriatın emridir. Allah öyle emretmiştir, Resul-i Ekrem öyle emretmiştir, öyle olur bu mevzuda. Yeniden biz şey ıstılah vaz edemez, ahkam kesemeyiz. O halde abdest bozulur mu? Bu konuda kat'i bilgi olmadığı için ne demek ya o kat'i bilgi olmadığı için? İlmihal yazıyor işte. Arkadan önden çıkan abdesti bozar.